Hapishane maceramıza hoş geldiniz. Lila acaba ne suç işlemiş de cezaevine düşmüş? Hey, yoksa gofret mi salmış? Sarı saçlı prensese bu koku gider ve o onu almasını bilir. Bunu hiç düşünmemiştim. O Lila'yı ihbar etti. Lila gofretin tadını bile çıkaramadı. Çok üzücü. Şimdi ise sarı saçlı prenses cipsini yiyor. Lila bu sefer haber uçurmaya çalışacak galiba. Ama onun haber kutusu farklı. Yoksa su mu onu götürecek? Hmm, temizlikçiyle konuşuyor. Temizlikçi kim acaba? Tabii ki de Cem. Yoksa temizlikçi yakalandı mı? Hayır. Acaba Lila'nın istediklerini getirmiş mi?
Ne?
Uyansana Lila. Hey, ama bu Lila'nın istedikleri değil ki. Bir dakika, Cem'in bir planı varmış. Kutu kolaları temizlik kabına dökmüş. Wow, gerçekten çok güzel bir plan. Yoksa gözetçi yine mi buldu? Hayır, çok korktuk ama. Wow, süpürgenin altında ne kadar abur cubur varmış. Lila bu sefer yine Cem'e aşık oldu. Sağlık merkezi ve alışveriş zamanı. Lila ve sarı saçlı prenses bir sürü sepetine şeyler doldurmuş kasada bekliyorlar. Sarı saçlı prensesin parası nerede? Yanında yokmuş. Sadece cebinde düğmeler var. Sinsi bir plan var galiba.
Huh?
Hey, Cem de buradaymış. Yoksa muzu silahmış gibi mi tanıtıyor? Gerçekten çok komik. Neden satıcı korktu bu kadar? Ama Cem tabii ki hemen polise ihbar etmişti.
Hey, hey, hey.
Lila yine bu sefer hapishanelik oldu.
Hey, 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 hey.
Lila'nın ağlama sesleri tüm hapishanede çığlık atıyordu.
Ama güzellik bakım eşyalarını getirmişti. Tabii ki de gözetçi izin verseydi kullanırdı. Lila, bilmiyor musun? Hapishanede makyaj malzemeleri yasak.